30 Ağustos Zafer Bayramı nedeniyle hazırlanan programımıza hoş geldiniz.
Hazır ol. Çelenk al. Uyguladım. Marş. Sağ çarp. Marş.
Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasına temel teşkil eden 30 Ağustos 1922'de kazandığımız büyük zaferin 102. yılını ulusça kutlamanın haklı gurur ve heyecanını yaşıyoruz.
Taş değnek kürek ile düşmanları kovarken tepeler geldi dile. Ölüm korkusu yoktu ölürken bile bile.
Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere cümle şehitlerimizin ruhlarını bu sevaptan hissedar eyle ya Rabbi.